Ha, yüzünü kaparttılar. Yüzünü kaparttılar.
Sonra direğe yıktı abi, ondan sonra gelip buraya ters dönüştü. Bir saat uğraşıyorlar. Bir toz kalktı,
Abi bir saat değil de o çok kötü olmuş ya.
Hemen koştuk geldik biz arkadaşlarla beraber.
Antalya Ulaşım'da çalışıyorum. Sabahleyin kahvaltı yapıyordum. Saat 8:50 sıralarında. Talihsiz bir olay sonucu abim, yani aşağıdaki duran abim vefat etti. Olayı şöyle gördüm. Aşağıda kahvaltı yapıyordum, tost yiyorduk. Bir toz bulutuyla sesi duydum. Sesi duyduktan sonra koşarak geldiğimde tek araçı gördüm. Sıraç abimle, Ersin abimle ben yanaydık. Aşağı indiğimizde abim sağdı. İsmi sadece şöyle söyleyeyim. Orada gördüğüm kadarıyla Hasan kimliği falan vardı. Hasan diye bağırdık. İyiyim, kaburgalarım kırık diye duydum. Onun arkasından abi ambulans arıyoruz, bekle. Ambulans aradım. İlk müdafaa hiçbir şey ellemedik. Ambulans aradık. Ambulans hemen bekleyin olay yerine itfaiye gönderiyorum dedi. İtfaiye gönderdikten sonra abim yani konuşacak durumda değilim. Hakkınızı helal edin dedi ya. Kes abi, kes.
Şeride geçti herhalde. Araç gelince toparlayamadım.
Seninle onunla alakalı olmadığını o da biliyor da işine gelmiyor şu an.
Buradan havalanmış. Buradan havalanmış. 42 değil mi? Plakalıymış.